Karadeniz Vakfı ve Karadeniz Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin YouTube kanalında Yemen Savaşı ve Uluslararası Toplum, Biz Nerede Duruyoruz başlıklı online panel düzenlendi. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Zekeriya Kurşun'un moderatörlüğünde düzenlenen panele, Türkiye Yemen Derneği Başkanı Doktor Humaykani ve Türkiye'nin eski Yemen Büyükelçisi ve halihazırdaki Oslo Büyükelçisi Fazlı Çorman katıldı. Doktor Humaykani de Yemen'deki insani durumun Arap Baharı öncesinde de sorunlu olduğunun altını çizerek devrim öncesinde de yedi milyon insan açlık sınırındaydı. Halkın o dönemki iktidara karşı ayaklanmalarının nedenlerinden biri de ekonomik krizlerdi denebilir, değerlendirmesinde bulundu. Ülkede iki milyon çocuğun açlık sınırının altında yaşadığını vurgulayan Humaykani, nüfusun büyük kısmının açlık ve sefaletle mücadele ettiğini söyledi. Humaykani, hali hazırda ciddi bir insani krizle mücadele eden Yemen'in, yeni tip koronavirüs salgınından da büyük ölçüde etkilendiğini belirterek, Yemen, Covid on dokuz salgınında dünyada en yüksek ölüm oranına sahip ülke, dedi. Yemenlilerin gerçek bir ortak beklediklerini vurgulayan Humaykani, Yemenliler, Libya'ya bakınca Yemen için de gerçek bir müttefik bekliyor, Somali-Türkiye ilişkilerini gözlemleyen Yemenliler, Somali'nin geliştiğini, ilerlediğini görüyor, yorumunu yaptı. Humaykani, Türkiye'nin özgürlük, gelişmişlik ve demokrasisiyle Yemenli gençlerin gözünde bir örnek olduğunu sözlerine ekledi.